Arkadaşlar merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Kripto paralarla ilgileniyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Arkadaşlar dün Pitbull adlı bir video çekmiştim. Video bundan önceki bir video. Hemen bir, bir tık altındaki videoyu geçip izleyebilirsiniz. Onu izlerseniz ne demek istediğimi daha net anlayacaksınız. Dün kırk dört bin seviyelerini açtık. Bitcoin uçuyor kaçıyor videosu patlatmaya başladılar. Ben altını çizerek dedim ki arkadaşlar lütfen dikkat edin. Bu yükseliş yükseliş değil, Bitcoin düşüş trendinde. E ne oldu? Bakın bugün kıpkırmızı piyasa. Evet, Bitcoin'in grafiğine şöyle yüzeysel olarak bir bakalım arkadaşlar. Dün kırk dört bin seviyelerini aşan Bitcoin bugün kırk beş bin seviyelerini aştı. kırk beş bin dört yüz seviyeleri dedim ki dünkü videoda zaten çok net duyacaksınız arkadaşlar. kırk beş bin seviyelerini aşarsak haftalık ve dört saatlik kapanış çok önemli. kırk beşi aştık ama kapanış gelmedi arkadaşlar. Yani haftalık ve dört saatlik kapanış bizim için çok önemli. Orada tutunabildiğinin artık ben yükseli-, yükseliyorum, yükseliş geldi, mega rally'e sinyal yakıyorum demesini beklerdik. E, orada dört saatlik ve haftanız, haftalık kapanış yaparsa bu sinyaller net bir şekilde verilecekti. Ama verilmedi. Evet, kırk beş bini geçti, geri döndü. Hızlı bir dönüş yaptı. Anlık olarak kırk üç bin üç yüz elli sekiz seviyelerinde arkadaşlar. Buradan arkadaşlar bakın Bitcoin düşüş trendinin devam ediyor. Yani yükselişler neden oluyor? Yükselişler aslında Bitcoin yapmıyor. Bitcoin burada yanıltıcı diye videolar dönüyor. Bu da asla yalan. Bitcoin yanıltmıyor arkadaşlar. İnsanlar, balinalar burada gerçekten büyük parayla oynayan insanlar, insanları hazırda bekleyen, nakide bekleyen, şu anda yükselişi, mega rally'yi bekleyen birçok insan var. Onları bu yükselişe sokup, sahte yükselişe sokup elindeki parayı almak. Amaç tamamen bu arkadaşlar. Lütfen girecekseniz elli iki bin seviyelerini aşmadan lütfen giriş yapmayın ki terste kalmayın. Şimdi burada kırk beş bini aştı. Hemen giriş yapanlar oldu. E ne oldu? Arkadaşlar dün altını çizdim. Bakın buraya dikkat. Dün kırk beş bin beş yüz kırk beş bin seviyelerini aştıktan sonra haftalık ve dört saatlik kapanıştan sonra konuşabiliriz. Burada kırk beş, e, kırk beş bin seviyelerini aşınca oyuna hemen girenler oldu. Yatırım hemen girenler oldu. Ne oldu? Terste kaldı şu an. Peki buradan aşağıya doğru kırmızı bir mum yakarsa ne olacak? Tamamen paralarını kaptıracaklar arkadaşlar. Balinaların oyunları sabır ile ve anlık yaparlar bu oyunları. Sizi bunaltırlar, bunaltırlar, artık ne olursa olsun gireceğim dersin ve paranı kaptırırsın. Lütfen buraya dikkat. Bitcoin'in yükselişi gerçek bir yükseliş değil. Bunu Bitcoin değil, büyük balinalar yapıyor. Lütfen buraya dikkat. E, grafikler yerine oturunca akşam evde bilgisayarda da çizeceğim. Hep beraber göreceğiz arkadaşlar. Lütfen terste kalmayın. Acele etmeyin. Terste kalanlar gerek Pitbull'da, gerek Doge'de, gerek Chiliz'de, hangi coin'de, gerek Bitcoin'de olsun arkadaşlar. Lütfen sabırlı olun. Yükseliş gelecektir. Bu kanalda duyduğunuz hiçbir şey yatırım tavsiyesi değil. Kendi stratejilerimi size anlatıyorum arkadaşlar. Lütfen yanılmayın. Asla sizi yanıltmadım. Yanıltmak istemem arkadaşlar. Sizin kazanmanız için elimden geleni yapacağım. Videoya beğeni, yorum, like atmayı e, ve daha çok insanla paylaşmayı lütfen unutmayın arkadaşlar. Paylaşın ki arkadaşlarınızla abonemiz gelsin, kanalımız yükselsin, daha çok insan kazansın arkadaşlar. Ee, görüşmek dileğiyle, esen kalın.